Merhaba Mustafa Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Öncelikle geldiğiniz için, böyle bir hizmet verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Evet, sağ olun. Ne demek?
Tabii ki burada yaptığınız birçok çalışma var. Onlardan bahsedeceğiz ama Gökdelen Dinlenme Tesislerini biraz tanıyabilir miyiz? Ne zaman kuruldu, nasıl oluştu, nasıl bugünlere geldi?
Gökdelen Dinlenme Tesisleri yaklaşık 30 yıldır hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Babamdan devraldım işleri. Bizim asıl hedef kitlemiz otobüsler. Yani Doğu, Güneydoğu Anadolu'nun firmalarına hitap ediyoruz.
Hı hı.
En güzel hizmeti vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
En kaliteli hizmeti vermek adına buradayız.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Gökdelen Dinlenme Tesisleri olarak halkımızın yanındayız.
Aynen, aynen.
Onlara destek veriyoruz. Tabii bu arada konum itibariyle de aslında bir...
Kovancılar stratejik bir noktada.
Evet.
Tunceli, Bingöl, Diyarbakır, Van yolunun kesiştiği tam ortada bir yer, Elazığ.
Hı hı.
Bu nedenle konum itibariyle firmalara daha iyi hizmet veriyoruz. Yıllardır verdiğimiz hizmetlerden ötürü sağladığımız bir itibar var, şükürler olsun.
Hı hı.
O nedenle mutlak başarıya ulaşmayı, daha iyi hizmet vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki çok zor olmadı mı? Çünkü babanız çok uzun yıllardır bu sektörde ve siz ikinci kuşak olarak bu işi devir teslim aldınız. Bu anlamda da çok büyük bir sorumluluk aslında sizin omuzlarınızda.
Yani biraz öyle de beraber yetişti, yanımda yetişince babamla beraber her noktada beraberdik.
Hı hı.
Çocukluğumuzu ticaretin içinde yetiştiğimiz için çok da bir sıkıntı yaşayamadık, yaşamadık.
Hı hı.
Teoriyle pratiği birleştirince daha da iyi oluyor. Sıkıntımız yok şu anda.
Evet.
Gayet iyi bir şekilde babamın destekleriyle evet devam ediyoruz.
Babanız da size destek oldu, rehber. İnşallah devam da edeceğiz.
Evet, daha da başarılı, daha da güçlü, daha babamdan aldığım bayrağı daha ileriye götürmek gayesiyle devam ediyoruz.
İnşallah. Evet sevgili izleyiciler, programımız kaldığı yerden devam edecek ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra biz buradayız, bekliyoruz.